Arkadaşlar, bugün özel yapım gemimi gösteriyorum. Bu bir tane otomatik gemi yeri. Bu da otomatik gemi yeri. Burası basamak. Eskiden aslında basamaktı. Burayı sürücü yeri yaptım. Burası da ot, dinlenme yeri. Burası da havuz. Şöyle otomatikten su çekiyor. Burası da klimandırma. Buraya oturuyorsunuz, gidiyorsunuz gemiyle. Şöyle o tekne mekanizmalarıyla burayı açıp şöyle yürüyüp gidebiliyorsunuz.
Hmm, şunun adı neydi? Tekrar söyler misin?
Drone.
Onun yanındakinin adını, yukarıdakinin.
Bu mu?
Hı hı.
Klimandırma.
Ne?
Klimandırma.
Çok güzel olmuş icadın.
Bir de bu da drone.
Hangisi?
Bu.
Bayıldım. Ellerine sağlık.
Bu da direksiyon.
Hı.
Burası da içecek koyma yeri olabilir.
Çok güzel. Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz Poyraz.
Daha eklemeleri var tabii ki. Ben bununla pes etmeyeceğim. Arkasında da dolap var. Burası da klimandırmanın attığı hava.
Hı. Çok güzel. Teşekkür ederim anlattığın için.
Bakalım mı videoya?
Hı.